Evet e, arkadaşlar merhaba. dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü yabancı yarışlarla tekrar beraberiz. Newmarket seri koşu günleri var bugünlerde. E, evet, e, bugün e, İngiltere'de Newmarket'te yedi koşulu bir program var. Hemen değerlendirmemizi alalım. Evet, herkesin bayramını tekrar kutluyoruz arkadaşlar. Herkese kucak dolusu sevgiler burada. Mutlu bayramlar diliyoruz öncelikle ekibimiz tarafından. Evet, birinci koşu on beş otuzda yedili plase Nilkaya ilk kez koşacak olan maiden safkanlar, dişi hepsi iki yaşlı bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada altı numaralı üç numaralı, özür dilerim, altı at var. üç numaralı Blue Missile e, Banko arkadaşlar. altı atın içerisinde evet üç numaralı Blue Missile bizim için yedi plase için Banko. E, tabii ki sizin A G F oranlarına göre bakarsınız. Biz buradaki üç numaralı Galileo yavrusunu banko atıyoruz yedili plase için. İkinci koşuyla beraber yedili, pardon, altılı ganyan başlıyor. Handikap e, bir koşu. Dişiler üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. üç numaralı Kitva Siren Fallon'la burada daha henüz geçilmedi. İki koşuda seksen sekiz handikap puanı olan bir Kodiak yavrusundan bahsediyoruz. altı numaralı Silken Petals Ben Curtis. dört numaralı Golden Spice William Buick'le ve bir numaralı Miss Carol Ann Jack Mitchell arkadaşlar. Evet, burası üç, altı, dört ve bir numaralı safkanlar olarak dört tane atla buraya geçmeye çalışacağız. Üçüncü koşudayız. yirmi beş bin yedi yüz yetmiş sterlin ikramiye var birinciye. E, handikap üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. E, zor bir e, koşu e, fakat burada e, tabii ki e, özellikle ekürler dört numaralı By of Honor, e, William Buick'le ve New Kingdom James Doyle'la, bunlar zaten e, birbirleriyle kanki arkadaşlar. Burada farklı bir koşu çıkartabilirler. dört numaralı By of Honor özellikle Godolphin ekürleri. Biliyorsunuz Godolphin dünya çapında zaten ses getirmiş bir atçılık firması. Dubai'deki Şeyh El Maktum'un official resmi firması. üç numaralı La Suud La Sudud Christophe Soumillon. Şimdi Christophe Soumillon da <clears throat> burada İngiltere'ye gelmiş.
Bakalım ne yapacak burada İngiltere'de Christophe Soumillon abimiz Fransa'da. altı numaralı Lawful Command Louis Stewart'la e, sürpriz arayacak. Çok kuvvetli bir safkan, çok iyi bir safkan, kaliteli safkan arkadaşlar. Çok dikkat. Ve beş numaralı burada Jimi Hendrix, e, evet burada Rob Hornby ile o da e, sürpriz arayacak olan safkanlardan ki dikkat etmek lazım. Düşerlerse Godolphin burası karışır. Godolphin'in ekürleri bizim bugün alternatif bankomuz arkadaşlar. Alternatif olarak banko isteyenler bu dört ve biri e, kullanabilirler diyoruz. Rakipleri üç, altı ve beş numaralı safkanlar. Dördüncü koşu Superlative Stakes. Grup iki, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada e, birinci elli altı bin yedi yüz on sterlin ikramiye var gördüğünüz gibi. Bunun ikincisi yukarıdaki birinci kadar neredeyse yirmi bir bin sterlin para alıyor, beş yüz. beş numaralı Victory Dance William Buick ile sürdürek banko arkadaşlar. E, kolay kolay e, bırakacağını düşünmüyoruz bunun. E, William Buick için e, bu koşuyu. Godolphin ekürlerin e, burada e, baskınlığını göreceğiz. Yani bu yüz handikap falan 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 çıkacak burada muhtemelen. Evet, e, Victory Dance sürdürek banko. Beşinci koşu günün en zor koşusuna geldik şimdi. Handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bol bol at yazacağız burada. Tam yirmi tane at var. Arkadaşlar yirmi iki taneye kadar zannedersem e, bu şey alıyor. E, yani bayilerdeki kartların üzerinde yirmi iki taneye kadar alıyor. O yüzden bazen T J K unutuyor herhalde ya da bu da fazla yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş at olduğu zaman bir anda o koşu günü iptal oluyor. Yani bilginiz olsun. Ucundan sıyırmışız bugün. on numaralı Montasip, Siren Fallon'la ilk atımız. altı numaralı Bless Him, Jim Spencer. üç numaralı Jumbi, Christophe Soumillon. iki numaralı Silent Film, William Buick. bir numaralı Accidental Agent, Charles Bishop. dört numaralı Roscolin, James Doyle. on bir numaralı The Attorney, Jack Mitchell. on altı numaralı Il, Ban-, e, Il Bandito, Shane Gray ve on dokuz numaralı Masters of Honey, e, Pyle. Evet, iki yüz seksen gün aradan sonra. on, altı, üç, iki, bir, dört, on bir, on altı, on dokuz numaralı safkanlar diyoruz burada. Benim burada ama, e, favorim on bir numaralı The Attorney, Jack Mitchell'le. Altıncı koşu July Cup Stakes diye geçiyor. Grup bir koşusu üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Yine zor bir e, koşu arkadaşlar. E, burada da otomatikman e, altı tane at yazmak zorundayız. Ki hani boşluk kalırsa siz tamamlayın. E, bu July Cup Stakes'te birinciye üç yüz elli altı bin sterlinlik bir ikramiye var. Yani burada doluşmuş hepsi zaten bütün. Bakın Japonya'dan falan gelmiş burada King Hermes.
Yani hiç belli olmuyor. Bu Japonlar iğneyi vuruyorlar arkadaşlar, iğneyi. Ee, bir şekilde atı uçuruyorlar yani. Var bir şey adamların elinde. Arkadaşlar on üç numaralı Perfect Power'la başlayalım. Christoph Soumillon buraya boşuna gelmedim, ben bu yarışı almak istiyorum diyor herhalde. Ee, güzel bir at da gelmiş. on bir numaralı Fleming Rip Ben Curtis. dört numaralı Emirati Ana Tom Eaves. sekiz numaralı Happy Romance Shane Levy. iki numaralı Black Road, evet, Connor Beasley. yedi numaralı Double or Bubble Jack Mitchell. Ve e, arkadaşlar on iki numaralı King Hermes Rusia Sakai Japon. Ve tabii ki ekürler arkadaşlar burada üç ve beş e, ekürler. E, Creative Force, e, William Buick'le ve yine James Doyle burada Godolphin'in e, arkasından tıpış tıpış gidiyorlar. on üç, on bir, dört, sekiz, iki, yedi burada e, olmazsa olmazımız. On iki, üç ve beş mutlaka değerlendirilmesi gereken artı safkanlar. altı artı iki dedik. Arkadaşlar yedinci koşu e, handikap üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Yani burada ikinci bankomuz geliyor. E, yani böyle hem daha uygun olur. Kuponlar da daha uygun hale gelir herhalde. Bir aksilik olmazsa burada bir numaralı Glenn Savage, e, Robert Havlin'le altmış dört kilo da olsa kazanacaktır. Bu grubun çok ötesinde bir safkan. Ama tabii e, bakın arkadaşlar, ona göre sizler karar verirsiniz. Son karar tabii ki sizlerin, kendi kuponunuza ait. Ee, burada bu altmış dört kiloyla sonlarda sürünebilirdi altmış dört buçuk kiloyla. Ama burada baktığınız zaman en iyi atları da hep altmış iki altmış dört kilo. Yani şu atların da bu atı geçme ihtimali biz pek görmüyoruz açıkçası. Otomatikman banko oldu bu at. Ee, böylece e, arkadaşlar Newmarket ile ilgili tahminlerimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese kucak dolusu sevgiler, bol şans diliyoruz. Ee, dediğimiz gibi e, Belmont Park için premium üyelik gerekiyor. E, ve e, tabii ki e, diğer e, koşular için de arkadaşlar premium üyelik gerekiyor. Ama e, bugün Ankara'yı e, tüm herkese açtık. Sadece normal abonelerimiz izleyebiliyor. Hoşça kalın arkadaşlar.